Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oyunculardan bir tanesi Abdülkerim de sahada.
Bugün Kayserispor 3 bacaklı Galatasaray maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe yine bizleri üzdü ve berabere kaldı, yine bir puan kaybıyla hepimizi heder etti artık.
İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum.
Artık geberdik Fenerbahçe yüzünden.
David kafayla karşıladı.
Galatasaray'a puan farkını 8'e çıkarmak için büyük bir fırsat oldu yeniden.
Şanviye.
Her zamanki gibi elimize alacağız, öyle görünüyor.
Ön alana doğru gönderdi.
Sizleri seviyorum.
Kartal ceza sahası içinde Abdülkerim.
Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Let's go!
Galatasaray'da İsmail Jakobs. Sol kanatta hareketlendi.
İsmail Jakobs'a uzun zaman sonra ilk 11'e döndü.
Abdülkerim topla çıktı. Abdülkerim'in pası Gabriel Sara'ya. Gabriel Sara.
Hemen Taykura Gabriel Sara.
Sara. Hakem geldi yanına Jakobs. Yunus bıraktı Jakobs'un önüne. Jakobs çevirdi Yunus'a doğru. Hakeme döndü Galatasaray'da penaltı.
Penaltı. Ne oldu?
İlk müdahale. Beyaz noktaya yürüdü.
Penaltı.
Karşılaşmanın hakemi Mehmet Türkmen.
Hakem tereddütsüz verdi. Ne oldu ya?
Henüz ikinci dakikada penaltı kazanıyor Galatasaray.
Ne oldu ya?
Sol kanatta bu pas Gabriel Sara'nın önüne.
Offside yok.
Gabriel Sara, onun pası Jakobs, Yunus tekte oynadı.
Gabriel Sara buradan Jakobs'a, Jakobs Yunus'a, Yunus offside yok burada.
Yeniden Jakobs'a. Jakobs çevirdi Galatasaray'a.
Ya eline çarpmış geri zekalı.
Burada Galatasaraylılar. Hakem beyaz penaltı kazandı Galatasaray.
Ne var diyorum ben de ya? Ya bir maç başlasaydı be. Salağa bak. Şöyle gidiyor. Eli açık, top eline çarpıyor.
Farklı açılarda değerlendiriyor.
Ondan sonra beyefendi kapatıyor. Sen ne kadar zekisin maşallah. Sen ne kadar zekisin.
Victor Osimhen
Penaltı abi, net penaltı. Adamın eli apaçık. Net penaltı. Al.
penaltı kullanmak için hazırlıklarını yapıyor.
Atamadı galiba. Atama.
Hakem işareti oyunculara.
Mıdıtekir ve atama.
İşte pozisyon yeniden ekranda.
Nasıl bir ismin var? Al. Net penaltı abi, tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok.
Bu orta, atlama pozisyonun içinde.
Jakobs mıdıtekir Jakobs.
Geliyor etti.
Ulan aylar sonra döndün.
Ve
Henem rapando taha Osimhen. Al.
Victor Osimhen, Mehmet Türkmen
Hadi kaleci devleş. Hadi maçın başı hadi.
işaretini verdi. Victor Osimhen geliyor. Osimhen, Victor Osimhen ve gol!
Ya abicim. Ya ama kurbanla bir maç başlasaydı.
Penaltı Galatasaray deplasmanda erken öne geçti.
Ondan sonra zaten gur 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 saldırıyorsunuz. Ya bir nefes aldırın ya.
Victor Osimhen.
45 numara al sana. Al. Al. Al sana 45 numara. Ben bunu astımdan beridir.
Orta bildi ayağı.
Bütün üç bacaklar iş başına gelmiş anasını satayım.
Müdahalesi, hamlesi yeterli olmadı.
Al. Wayman Tekiro.
Victor Osimhen'le Galatasaray 1-0 önde. İşte Osimhen'in penaltı golü.
Ulan kaleci aa. Eliyle vurmuş, yetişememiş. Şaka gibi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum.
Galatasaray erken buldu golü Kayserispor deplasmanında.
Şu 45 numarayı arkamda öyle bir hissediyorum ki biri beni dürtüyor. Beni dürtüyor abicim.
Yeniden Santra'yı yaptı.
Maç başlamamış anasını satayım.
Melona Kayserispor başlıyor.
Yakup soldan bindirme yapıyor. Yunus Akgün zaten bu kadar bir tane yapıştırsan yerden kalkamayacak.
Gökhan.
Adamın üçüncü bacağı benden büyük anasını satayım.
Prese gitmişti Gabriel. Şimdi geldi işaret.
Ya kalenin içine girmişsiniz ya Allah aşkına. Geç bu tarafa biraz.
Kartal ortayı yaptı kale sahasına.
Gol! Gol! Bahoken! Mıdıtakiro! İşte bu! 1-1!
Beraberlik geliyor Galatasaray karşısında.
Ulan tam dalga geçtim. Kalenin içinde ne işiniz var dedim.
Muslera arkadaşlarına kızıyor.
Mıdıtakiro süper! Bahoken! İnşallah faul yoktur.
İşte bu orta ceza sahasına.
Yok abi, hiçbir şey yok şu an.
Kale sahası çok kalabalıktı. Yükseldi. Bahoken kafayı vurdu bomboş.
Sanchez 6 numara birbirini tutmuş.
Beraberlik golünü attı.
Adamlar birbirine sarılmış. Bahoken süpersin, Bahoken süpersin.
Bahoken
Sanchez'le Kayseri futbolcu birbirine sarılmış ama ikisi de birbirine sarıldığı için orada faul yok.
Kayserispor beraberliği yakaladı 24. dakika.
Yani orada pozisyon temiz. Yani bunda bir sıkıntı yok. Abdülkerim'de hafif bir çekme oldu formasından ama yani faul denilecek bir müdahale yoktu orada.
Bahoken o da hareketlendi.
1-1 çok güzel. Abi rica ediyorum. Kurban olayım Kayseri.
Lionel Karol.
Hadi. Hadi bak senin de rengin sarı kırmızı abicim.
Hasan Ali. Ayrton Boamonte.
Sen de üç bacaklılık yaparsın.
Yanında Carlos var.
Hadi abicim.
Ayrton Carlos'a.
Galatasaray'ı izleyerek gelişirsiniz evet.
Carlos'a çevirdi.
Aa!
Vurdu. Davinson Sanchez. Çok kritik müdahale.
Vay mı
Davinson Sanchez'den.
Bir dakikada iki gol geliyordu.
Gabriel Sara. Sıyrıldı Kartal'dan. Pas. Mertens.
Of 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 of.
Mertens yerde. Hakem yakındı pozisyona. Faul. Ali Karimi. Faul yaptı. Melona Kayserispor'da. İşte Mertens ve Ali Karimi arasında yaşananlar.
Abi böyle girişmeyin, yapmayın şuna. Böyle girişme mi olur? Yapmayın abi ya. Ya yapmayın abi ya.
Dries Mertens sakatlık yaşıyor.
Çok tehlikeli gitmiş. Mertens'in ayağı altta kalsa ayağı kırılacak bu arada. En az sarı kart vermesi lazım pozisyon. Net. Net abi.
Şimdi ayağa kalktı. Mertens Galatasaray'da.
Hakemin bu pozisyona kart vermesi gerekiyor abi. Şaka gibi.
İşaretimi bekleyin dedi. Maçın hakemi Gabriel Sara.
Adam yerden kayarak, Mertens'i yerden de kayarak kesiyor. Tehlikeli hareket normal şartlarda. Futbolcunun ayağının kırılma ihtimali yüksek olduğu pozisyonlardan bir tanesi bu.
Sara'dan pas. Abdülkerim.
Hakem kart vermedi.
Abdülkerim ortayı yaptı. Gökhan'dan sekti top.
Şaka gibi.
İkinci hamle yine Gökhan.
Abi yemin ediyorum ben yönetsem Allah'ın adına öyle adaletli bir şekilde yönetirim.
Torreira. Sara. Lucas Torreira.
Ben insanların hakkını yemeye korkan bir insanım.
Prese birlikte döndü Muslera'ya.
Allah size belanızı versin. İnşallah hakem konuşmayız. İnşallah.
Fernando Muslera. Ayrton Boamonte.
Çok iyi abi, bravo.
Abdülkerim. Torreira takip ediyor. Carlos aldı topu ayağına.
Ver yukarı, ver ver.
Ali Karimi. Leonel Karol. Baskı Galatasaray'da kontrol edemedi.
Ya ver ver.
Topu hakeme döndü yine Galatasaray'da sakatlık var.
Şaka gibi ya.
Hemen maçın hakemi Mertens.
Mertens yine yerde. Mertens'e faul yapıldı.
İşte Karol ve Dries Mertens.
Kırmızı. Kırmızı.
Pozisyon bu.
Kırmızı abi. Kırmızı abi, adamın şurasına basıyor, ayağı bile burkuluyor. Lionel Carole.
Ayağa kalkamadı Mertens.
VAR'ın çağırması gerekiyor. Kırmızı abi, pozisyonu tartışılacak bir şey yok.
Şimdi
Kırmızı kart.
Barış'ın yardımıyla ayakta. Mertens, Gabriel Sara'da
Yok abi yok.
oyun durmasıyla birlikte hemen kenarda.
Kursağımızda kalıyor abi, yok. Kırmızı kart abi, pozisyon ne?
Pozisyonun ardından
Adam sekiyor bile anasını satayım. Kırmızı kart net abi, tartışmaya kapalı pozisyon. Çok kontrolsüz gitmiş.
Karol ve Mertens yan yanalar.
Çok kontrolsüz gitmiş.
Giriyor. Lionel Carole Mertens'ten.
Ayağının yarısıyla zaten Mertens'in ayağını yamultmuş. Şu an
Hakem atışıyla oyun yeniden hareketlenecek Kayseri'de.
<laughs> hakem faul bile vermedi.
Ali Karimi.
Ne?
Ali Boa Morte ters kanatta hareketlenmişti. Top doğrudan oyun alanının dışına gitti üst üste.
Hakem faul bile vermedi lan.
Denemeleri yaptı Ali Karimi Kayserispor'da. Fernando Muslera.
Lan ben mi yanlış görüyorum? Ya sarı kırmızıyı geç, kartı geç abi. Hakem faul vermedi bu pozisyona.
Victor Osimhen, Gökhan
Ya Allah sizin belanızı versin.
bıraktı.
Daha bir dakika önce dedim ki inşallah hakem konuşulmaz. Allah sizin belanızı versin. Başka bir şey söylemiyorum. Yok abi yok. Yok. Bu ligden hiçbir bok olmaz abicim.
Anlaşılan Gökhan ve Ayrton Boa Morte.
Hiçbir bok olmaz.
Taç Galatasaray'ın bu bölümde karşılıklı top kayıpları var. Onurcan, Victor Osimhen bıraktı.
Senin ben ağzına sıçayım.
Osimhen yerde.
Penaltı.
Onurcan, Osimhen ayağa kalktı.
Senin ben ağzına sıçayım. Man!
Bir anda baskıya gitti Victor Osimhen.
Hakem vermedi bu arada.
Pozisyonun ardından yerde kaldı. Onurcan, Victor Osimhen hala yerde.
Bir pozisyonu göster, pozisyonu. Ağzına sıçtımın kalecisi.
Şimdi Onurcan topu dışarı bırakıyor. Osimhen
Osimhen'e çalım atıyorsun değil mi? Atarsın atarsın. Atarsın.
sakatlık yaşayan oyuncu Galatasaray'da.
Üç bacaklıya çalım deniyorsun.
İşte Victor Osimhen.
Dener.
Onun sürati. Burada Onurcan'la girdiği mücadele.
Bir yakın gösterse
Osimhen yerde kaldı. Oyun devam etti.
bir şey yok gibi ama bir arkayı...
Bir başka açıda pozisyon yeniden ekranda. Onurcan Belli ve Victor Osimhen.
Abi sanki Osimhen topa vuracakken Osimhen kaleci şurasına vurup düşüyor. Yani burada kaleci faul yapmıyor. Osimhen topa ayağını uzatırken kaleciye çarpıp düşüyor.
Osimhen ayağa kalktı.
Yani normal şartlarda pozisyon penaltı değil abi. Ama
Onurcan topu dışarı bırakmadan önce oyunu durdurmuş.
Maçın hakemi işte Victor Osimhen ve
Bir saniye, kaleci kayıyor mu önce? Abi
yeniden yaşananları hatırlıyoruz.
penaltı olabilir ya, bir saniye ya.
Kayserispor ceza sahası içinde ve ardından bu görüntüyü verdi.
Şöyle bir değerlendirmemiz var. Osimhen penaltı beklemiyor bu arada, onu söyleyeyim. Osimhen topa vururken kalecinin şurasına çarpıyor, düşüyor.
Osimhen ve Onurcan Kerim.
Bunu belirteyim. Yani Osimhen de penaltı beklemedi zaten. Tebrik ediyorum, helal olsun bu arada. Kaleci bir şey yok dedi.
Onurcan.
Yemin ediyorum helal olsun. Osimhen'i tebrik ediyorum. Helal olsun. Helal olsun abicim.
Kerim'den önce dokundu topu alırken Gökhan Baumorte'ye bıraktı.
Adam penaltı beklemedi. Fark ettiniz değil mi? Kalecide bir şey yok dedi. Devam dedi. Hakem tabi tedbir amaçlı VAR'a gitti ama penaltı yok abi.
Baumgart. Baumgart. Ortası.
Helal olsun. Yemin ediyorum takdir ediyorum.
Arkaya Batshuayi.
Helal olsun.
Erdem.
Gabriel Sara mı? Tekrar Gabriel Sara. Hepsi senin altından çıkıyor zaten. Şeytan.
Driblingle rakiplerinin üzerine gitti.
Messi anasını satayım.
Uzatma kanatları.
Ya tut!
Ceza sahasına girdi, bıraktı Osimhen'e.
Hayır!
Çevirdi. Mertens kaleci.
Süper kaleci. Ya hayır! Ve Barış bizi tekrar o.
Barış Alper Yılmaz. Galatasaray yeniden öne geçiyor. Yunus harika getirdi Sara.
Abi hangi biriyle baş edeceksin anasını satayım?
Pası verdi Osimhen'e. Ceza sahası içinde.
Uçan adam duruyor, öbürü durmuyor.
Mertens dokundu.
Uçan adam da durmamış da yarım saatlik rekor kırmış anasını satayım durmuş.
Osimhen kaldı. Barış gol attı.
Rekor kırmış, yarım saat durmuş.
Galatasaray taraftarının, Galatasaraylı oyuncuların mutluluğu.
Tam o duruyor, Gabriel Sara durmuyor. Gabriel Sara tam durmuş.
İşte Yunus Akgün.
Üç bacaklı A offside'da yok anasını satayım.
Bu hareketler, bu pas Victor Osimhen'e.
Yunus durmuyor.
Osimhen çevirdi.
Yunus'un içinde Messi var, Messi.
Mertens kaleci Onurcan.
Messi var.
Gelen top Barış Alper Yılmaz.
Gilbarlios. Messi var içinde, Messi. Yunus'un boyu şu kadar. Onun üçüncü bacağı benden büyük anasını satayım. O duruyor, Mertens durmuyor. Mertens duruyor, Barış durmuyor.
İşte Barış'ın
Sen hangi ara koştun da gittin oradan çıktın? Hele mi Rapandote? Hangi ara?
gol sevinci ekrana böyle yansıyor.
Abicim ya bu takımda inanılmaz hayvansal bir vahşet var.
Barış Alper Yılmaz, Galatasaray yeniden önde.
Bu takımın içinde aslandan daha kötü bir şey olmalı ki geçire geçire doymuyorlar anasını satayım.
Cardoso.
Doymuyorlar. Zorla mı?
Pas Gökhan'ın kontrolünde kontrol etti Gökhan.
Yani şu takıma bakıyorum.
Gökhan taşıdı dribblingle.
Hayır, kim gelip bunları yenecek?
Gökhan'dan
Adamlar bir berabere kalıyor, onu da ya hakem hatasıyla ya kendi hatalarıyla.
Gökhan'dan sıfır dönen topu yanan Karol. Tek top Kartal.
Yok abi yok.
Kayserispor oyun devam ediyor.
Yok.
Aradan pas.
Boşuna kendimizi yırtıyoruz.
Cardoso ceza sahasında top karşıladı.
Boşuna yırtıyoruz kendimizi.
Topu şimdi kontrol eden Barış.
Hele bak.
Bayrak da kalktı. Gökhan, Naito Bombonte önüne.
Süper. Var gol.
Top dışarıya gidiyor.
Aa! Vay mi tekrar Muslera.
Bir kez daha beraberliğe çok yaklaştı Kayserispor.
Ah!
Kartal'la başlayan atak. Gökhan böyle hareketlendi. Naito Bombonte dokundu.
Oy son anda.
Muslera açıyı kapattı, korner.
Son anda. Yine Bahoken geliyordu. Of, son anda dokunmuş Muslera.
İki pasla Galatasaray kalesine gitti Kayserispor.
Hadi abi hadi. Hadi 2-2 hadi yine bir korner yine bir gol hadi.
Korneri kullanıyor şimdi ev sahibi. Yine hareketli ceza sahası içi orta geldi. Abdülkerim karşıladı.
Ya abi yapma. Ver yukarı.
Topun gelişine vurdu. Mertens'ten sekti.
Senin ben ağzına sınağa geldiler.
Mertens Galatasaray adına. Yunus yapıyor Galatasaray.
Hayvan gibi saldırıyorlar.
İki oyuncu dönemini Kayserispor'da.
Tut.
Yunus Akgün.
Tut.
Yunus getirdi. Yunus harika vuruyor.
Ananı satayım senin. Oha!
Yunus Akgün harika vuruyor topu.
Oha!
Bir nefis gol daha atıyor.
Oha!
Yunus Akgün.
Sen nesin oğlum?
Kontra atakta harika taşıdı topu Yunus Akgün. Çok sert vurdu. Galatasaray iki farklı üstünlüğe taşıdı. İşte Abdülkerim Kartal'ın şutu.
Adam defanstan tek başına
Mertens'ten sekti ortaya. Yunus Akgün böyle kontrol etti.
hiç kimseye pas atmadan üç bacağıyla vurdu gitti.
4 oyuncu çıktı Galatasaray. İki oyuncu dönemiydi Kayseri. Yunus pas opsiyonları da vardı. Önünü boşalttı.
Oha!
Çok güzel bir gol vuruşu daha. Yunus Akgün'den.
Abi şu adamı araştırın. Şu adamı araştırın. Bu adamı Yunus Akgün diye getirmişler.
Sıfır gol.
Messi var içinde, bize geçirmeye çalışıyorlar.
Attığı gol çok değerli Galatasaray için. Yunus Akgün takımına büyük bir katkı sağladı.
Abi inanılmaz.
Avrupa Ligi'nde 6 maç 5 gol attı Yunus Akgün.
Ben golü alkışlıyorum. Helal olsun.
Süper Lig'de de skorer kimliğini devam ettiriyor.
Helal olsun. Bak yemin ediyorum şu Yunus Akgün şu anda sol kanat görevi alan Süper Lig'deki en iyi futbolcu kardeşim.
Yunus Akgün penaltı anında penaltı şekilde Osimhen de gol sevincini genç oyuncu Berat'la paylaşmıştı.
Yemin ediyorum helal olsun.
Maç öncesinde babaannesinden mesaj gelmişti Berat.
Ya ben boşuna söylemiyorum. Bu adamın boyu şu kadar.
Galatasaraylı oyuncular
Üçüncü bacağı benden daha büyük anasını satayım.
babasına moral vermek için golü bekliyorlar.
Bak görüyorsunuz.
Genç futbolcunun yanına geçiyorlar.
Adam şut çekerken şu iki ayağıyla çekmiyor. Üçüncü bacağıyla çekiyor. Üçüncü bacağıyla. Hayvan gibi vuruyor. Hayvan gibi. Boyuna aldanmayacaksın. İşlevine bakacaksın.
Yunus Akgün
Ya işlevine bakar mısın ya?
böyle taşıdı. Bekledi. Önünü boşalttı.
Adamdaki zekaya bak, kaliteye bak anasını satayım.
Yunus Akgün çok sert vurdu.
Biz de mal gibi izliyoruz. Galatasaraylı bir taraftarın sahaya inip önce Muslera ile sonra Barış Alper'le fotoğraf çektirip muhtemelen bıraksana ilk 11'in hepsiyle fotoğraf çektirecekti beyefendi.
Abdülkerim kale vuruşunu kullanacak. Fernando Muslera. Jakobs.
Maç 5 dakika böyle durdu.
Taç.
Yeniden hareketlendi. Daha sonra kale arkası Kayserispor taraftarları da tepki gösterdiler. Yani Kayseri'nin sahasında Galatasaray bir futbolcunun artık fotoğraf çektirsin gibi bir cahil bir davranışta bulunuldu.
Jakobs yerden gönderdi Victor Osimhen. Victor Osimhen kurtardı rakibinden.
Bu yanlış bir şey.
Victor Osimhen taşıdı topu.
Ama ya bir taraftarın da sahaya inmesi doğru değil normal şartlarda ama taraftarın, Kayserispor taraftarının böyle bir tepki göstermesi yanlış abicim.
Şenliğe karşısında aradan oynadı. Barış Alper'e gelmeden attı ama.
Yani bir Galatasaraylı yani gelip de orada Galatasaray'ın futbolcularıyla fotoğraf çektirmesi gayet normal.
Gabriel Sara'ya gidiyor Galatasaray'da.
Buna da tepki göstermezsiniz.
Korneri kullanmaya.
Yakışmaz abi. Futbolu çirkinleştirmeyelim lütfen. Rica ediyorum. Yunus'u görüyorsun.
Yine ceza sahası içindeler. Kaan Ayhan'la birlikte Osimhen hareketli.
Üç bacaklı şeytan.
Gabriel Sara ortaya yaptı.
Bir bu kadar yerin altında.
Ceza sahası içine doğru Şenliğe sekti ondan Kaan.
Bak ceza sahasına bak, bekliyor abi, bekliyor top.
Kaan şut.
Kaan Efendi at at, eksik kalma canım benim, sen de dene.
Kaan
Muslera da gelsin denesin. Hepiniz deneyin. Hepiniz maşallah bir iştahınız kabarmış.
İnmek bilmiyor maşallah maşallah maşallah.
Onurcan bıraktı topu.
Maşallah. Adamların defansı bile o kadar iştahlı oynuyorlar ki gol atmaya geliyor.
Kale vuruşunu kullanıyor.
Biri atınca öbürü de bakıp ona göre hareketlenmeye çalışıyor.
Davinson
Adamların defansının yaptığını bizim forvetlerimiz yapamıyor.
Barış Alper, Fatih Sara, pas Yunus'a doğru. Karşılayan Yanal Karol. Davinson Sanchez. Yunus. Yunus'tan pas. Kaan Ayhan.
Yunus mu tekrar o Yunus.
Yeniden istedi Yunus. Aldı topu.
Yine aldı, yine aldı.
Yunus Akgün. Sevdi Topla geldi de ona.
Ya git üstüne git.
Yunus aradan bıraktı. Victor Osimhen.
Faul yok.
Mertens.
Hayır.
Şut. Kaleci Onurcan. İkinci pozisyon. Ardından kaleci Gökhan karşıladı.
Uzaklaştır. Aa!
Yunus topu dışarıya.
Ya tut.
Yunus Akgün.
Doymuyor musun? Canavar.
Çok sert bir şut geldi Yunus'tan.
Doymuyor mu?
İşte onun pası. Victor Osimhen. Mertens vurdu kaleci Onurcan.
Mertens de kaçırdı.
İkinci pozisyon.
Abicim hepsi kaldırmış geliyor.
Gökhan'dan sekti. Yunus yine vuruyor.
Sıraya giymişler anasını satayım.
Bu kez direğin yanından out'a gitti top.
Yani yanlış anlamayın. Özür dileyerek söylüyorum. Bir benzetme yapacağım.
Topun beklettiği nokta bir kez daha hakem.
Kerhaneye gidersiniz, kuyruk oluştururlar sırayla girmek için içeriye.
Kale vuruşunu Gökhan yapacak.
Galatasaray futbolcularla böyle anasını satayım.
Osimhen. Beşer geride. Yunus yine Mertens.
Genişletmişler anasını satayım, genişletmişler. Hepsi deniyor, hepsi. Hepsi.
Galatasaray'ın dördüncü gole yaklaştığı bir başka pozisyon.
Muslera da garibim efendiliğini bozmamak için kaleden çıkıp öbür kaleye gelip şut denemiyor.
Onurcan. Yaklaşık dokundu topa Gökhan.
Yemin ediyorum utanmasa o da gelip pozisyona girecek.
Yunus Boa Morte aldım istedi önüne. Boa Morte'den Cardoso'ya.
Ya böyle bir takımdan bahsediyoruz.
Cardoso ondan burada o noktaya geldi hakem Muslera yüzünü tutuyor.
Oha!
Eli cebine gitti.
Ne sarı kart da abi göstersin, kırmızı olabilir.
Mehdi Bourabia ve Fernando Muslera arasında yaşananlar.
Çok kötü bir şey oldu şu anda. Muslera bayağı kıvrandı ama.
Abdülkerim araya girdi.
Bir görmemiz lazım abi.
Ceza sahası içinde sarı kartı elinde maçın hakeminin. Topu bölgeden uzaklaştıktan sonra Mehdi Bourabia'nın hamlesi.
Bir göstersen ya, bu yayıncı kuruluş niye göstermiyor? Göstersenize küstahlar.
Hakeme sarı kartı görüyor. Mehdi Bourabia serbest vuruşu Galatasaray kullanacak. İşte pozisyon.
Kırmızı değil abi. Kayıyor. Tabanını geri çekiyor ama yani kalecinin kaydığını görünce ayaklarını geri çekiyor.
Nurcan, Mehdi Bourabia, Abdülkerim araya girdi.
Yoksa net kırmızı olacaktı.
Topa kayarak müdahale Fernando Bourabia.
Sarı kart doğru karar abicim. Sarı kart doğru karar.
Bir. Sekti top Yunus.
Top ne ara geldi lan?
Yunus Akgün bıraktı Osimhen'i.
Bırakma!
Victor Osimhen.
Ya bırakma!
Victor Osimhen.
Bırakma! Bırakma sokarım ha!
Victor Osimhen.
Allah'ın belası!
Galatasaray Kayserispor deplasmanında Victor Osimhen de dördüncü golü buluyor.
Ya yeter be!
Gol Victor Osimhen.
Ya kardeşim! Ya kerhaneden bahsettim ya. Hemen canı çekti kalktı. Bahsettim ya kerhaneden, sıradan bahsettim ya.
Bu tek nokta yüzünü kaybetmişlerle birlikte hamle yaptı.
En öne geçmek için adam başka bir şey değil abicim.
İşte izliyoruz.
Hangi ara pozisyon oldu lan?
Burada hamle Osimhen'den.
Hatayı kovaladı Osimhen.
Vay Yunus.
Yunus bıraktı. Victor Osimhen'e. Victor Osimhen topun dibine girdi.
Abi böyle bir şey olamaz.
Galatasaray'ın dördüncü yaptı.
Kaleci sen ne kadar zekisin kaleci maşallah. Yani sen bu topa çıkacaksın. Osimhen'i herhalde geri zekalı sanıyorsun değil mi? Aferin sana. Aferin kaleci maşallah. Maşallah. Maşallah.
Farklı açılarda Galatasaray'ın dördüncü golü Victor Osimhen.
Vay mi de Osimhen. Vay mi de. Abicim bu adam normal değil. Uçan adam getirmişler anasını satayım, bize Osimhen diye yutturuyorlar.
Yeniden oyun hareketlendi.
Dursun Özbek, Dursun Özbek. Mütetekiro.
Yunus
Adamın bonservisini de alıyorsun. Nedir sizden çektiğimiz?
asisti yapan oyuncuydu. Galatasaray Sivasspor maçında bir gol bir asist.
Ya biz de insanız be.
Oraya kadar aldı topu.
Davinson utanma utanma.
Davinson Sanchez.
Davinson da üç bacaklılardan bir tanesi o da.
Pası Gabriel Sara'ya. Batshuayi yanında Barış.
O da çıkmış gol arıyor beyefendi.
Batshuayi. Pas Osimhen'e.
Takımı geride ya.
Victor Osimhen. Victor Osimhen uzaktan Onurcan.
Ya kaleci rica ediyorum. Çekil kenara, beşi de alsınlar.
Taç Galatasaray. Osimhen
Yoksa giren bana girecek anasını satayım.
topun üzerinden atladı.
Sen hazır 4 yemişsen 5'i de ye anasını satayım.
Osimhen rakibine çarpan top tekrar onun ayağına geldi.
5. yıldızı arıyorlar ya.
Bırak Osimhen'e. Onurcan Piri taca çeldi.
Sen bari ye de bize girmesin. Yoksa bunlar maçtan sonra Kayseri'nin o pastırmasını bize yedirecek anasını satayım.
Galatasaray Metehan hazırlık yapıyor.
Artık Kayseri pastırması yerine Osimhen'in kimi, Sanchez'in kimi, Sara'nın kimi saymakla da bitmiyor anasını satayım.
İlyas Yeler Batshuayi.
Saymakla da bitmiyor.
Gabriel Sara.
Kendimize üzülüyoruz artık anasını satayım.
Lazon, Davinson Sanchez mücadelesi.
Üzülüyoruz.
Dakız Lazon pası verdi. Ayrton Boa Morte. Berkan dokunuyor. Muslera çıktı.
Muslera.
Muslera. Ayrton Boa Morte'den önce Berkan'ın istediği gibi dokunamadığı topu uzaklaştırdı.
Sanki bu maçtan bu saatten sonra gol gelse maç dönecek anasını satayım. 4-1. <laughs> Şaka gibi ya.
Oyuncu değişikliği Galatasaray'da Victor Osimhen
Adamlar anasını satayım gol keyfi yapsın.
oyundan çıkıyor.
Biz de onların pastırmalarını yiyelim anasını satayım. Ancak bize de bu düşüyor.
9 gol, 3 asist, süper. Torreira. Pas Batshuayi'ye. Batshuayi. Batshuayi döndü Yunus'a, Yunus Akgün.
Yunus Akgün artık kadrajda bile yok.
Sara'dan bıraktı Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz.
Senin ananı satayım oha! Oha!
5. golü Barış Alper'den. Çok sert vurdu topa. Üst direğe çarpan topu bıraktı direğe.
Abi yemin ediyorum bak ben boşuna konuşmuyorum.
Barış Alper Yılmaz.
Normal değiller, değiller abi değiller. Normal değiller abi al. Adam füze yolladı anasını satayım. Direğin sesi bana geldi. E ben ne dedim? Galatasaray en az 3-4 atar. Galatasaray kötü oynuyor.
5. golün sevincini yaşıyor Galatasaraylı oyuncular.
Galatasaray bu akşam kötü oynuyor. Yönetim istifa. Kuzeybe istifa.
İşte Batshuayi'den pas.
Al.
Yunus Akgün.
Bu mu lan kötü oyun?
Barış'ın koşusu hemen önünde.
Oraya Barış Alper Yılmaz.
Ve Yunus mu? Tekrar Yunus. Maçın kahramanı yine Yunus. Bir gol 3 asist ve artık asistlerini sayamıyoruz anasını satayım. Gözümüz aklımız onun 3.
Galatasaray'da Lucas Torreira oyundan çıkıyor ve
bacağında olduğu için sayamıyoruz. Ya kıçımızı kollamaktan sayamıyoruz. Ne yapalım?
Berat Luş oyuna giriyor. Golün ardından değerli futbol severler.
2 gol Osimhen, 2 gol Barış, 1 gol Yunus.
Galatasaray A takım formasıyla bugün ilk kez süre alıyor Berat.
Asistler de Yunus'tan. Abicim baş edemeyiz. Baş edemeyiz. 5 gol. 5 köşe ettiler anasını satayım.
Maç öncesinde babaannesinin vefat haberini almıştı Galatasaraylı oyuncular.
5 köşe. Beşgene döndük anasını satayım.
Golün ardından genç futbolcuya koşmuşlar.
Abicim adamlar 5-1 önde deplasmanda antrenman yapıyorlar. Maç değil bu.
Yattara ortayı yaptı ceza sahasına, kafa vuruşu Davinson Sanchez'den çerçeveyi bulmadı.
Maç değil abicim. Adamlar artı 18 video çekiyor anasını satayım. Antrenman yapıyorlar, antrenman. Antrenman. 6.
Davinson Sanchez böyle kafayı dışarı gitti top.
golü arıyor adam. Doymuyor. Bizimkiler bir gol atıyorlar, öpüyoruz, başımıza koyuyoruz.
Onurcan Piri.
Şimdi biz mi şampiyonluğu hak ediyoruz? Yoksa şu canavarlar mı? Şu üç bacaklılar mı? Şu ırz düşmanları mı? Sonra ben ligin ırzına geçtiler dediğimde zorunuza gidiyor.
Davinson Sanchez.
E gel de övme, gel de takdir etme, gel de hakkını teslim etme.
Berkan. Berkan Mesut Abi kazandı.
Ya
Pas sol kanada doğru araya giren Metehan.
öyle abicim öyle. Bu oynayacaksın.
Metehan'dan pas Yunus'a.
Mücadele edeceksin, kazanacaksın.
Metehan'ın önüne. Metehan.
Kazanacaksın.
Onurcan Barış Alper geldi. Yatarak müdahale Jean.
Yemin ediyorum var ya. Yani ben Süper Lig'deki takımların yerinde olsam o hafta bir bahane ararım.
Metehan
Takım halinde maça çıkmam. Başıma şu tecavüz sahnesi gelecekse abicim sahaya çıkmayayım daha iyidir.
Batshuayi.
Kimse kusura bakmasın.
Jahoka. Faul Metehan'dan.
Kimse kusura bakmasın. Sanchez.
Davinson Sanchez.
Yarım saattir Sanchez ileride gol arıyor anasını satayım.
Barış. Yunus Akgün.
Yarım saattir al.
Yunus yerden gönderdi. Berkan ceza sahasında.
6 yapıyorlar.
Karambole bıraktı Berkan.
Doyumsuzdular abi, doyumsuz.
Şimdi bıraktı. Barış Alper çevirdi yakın mesafe Onurcan.
Oh! Oy kaleci süper.
Davinson Sanchez kale önünde dokundu.
Yakın. Bu arada kaleci var bayıldı galiba abi.
Onurcan'ın da suratına çok sert geldi o top.
Kaleci galiba bayıldı. Sanchez mi? Tekrar Sanchez. Kalecinin de ırzına geçtin.
Tabii ki futbolcu sahada Onurcan'ın görüntüsü Onurcan'ın hemen sağlık personeli oyun alanına çağırdı.
Gol atayım derken adamın ırzına geçtin. Push. Kuşhane.
Maçın hakemi işte Davinson Sanchez.
Oo, top çarpıyor burada kalecinin yüzüne.
Kale önünde Barış'ın çevirdiği topa dokundu Onurcan.
Umarım ciddi bir şey yoktur.
Yüzüyle çıkarttı. Ama yakın mesafeden çok sert geldi o top.
Oo, yakın, çok yakın mesafeden top çok sert şekilde kalecinin yüzüne gelmiş.
Onurcan'ın yüzüne.
Kaleci şu anda yerde. Umarım ciddi bir şey yoktur. Buradan da geçmiş olsun diyelim. Futbolcu sağlığı her şeyden önce gelir abicim.
Galatasaray'ın 5. golünü hatırlayalım.
Takım renk fark etmez bu aşamada.
Çok çok sert bir şut.
Bu da Barış'ın sanki görmedik, gözümüze soka soka gösteriyorsunuz.
Barış Alper Yılmaz'dan. Ağlara gitti.
Sanki görmedik.
Kaleciyi merak ettim. Kaleci göstersinler.
Süper Lig kariyerinde en fazla gol attığı takım Kayserispor oldu Barış Alper Yılmaz'ın 3 golle.
En azından içimiz rahat olsun. Adam zaten yedi yiyeceğini anasını satayım.
Metehan. Gabriel Sara topu aldı ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
Evet arkadaşlar. Bugünkü Galatasaray antrenmanı 5-1'lik normal bir skorla, normal diyeceğim.
Lider Galatasaray Hollanda Kayserispor deplasmanında hata yapmıyor.
Çünkü Galatasaray için normal. Normal bir skorla bitmiş bulunmakta.
Farklı kazanıyor.
Allah'a şükürler olsun. Bugünkü antrenmanlarını 5'e 2 top kapma çalışması.
5-1'lik galibiyet. Kayserispor deplasmanında Galatasaray'da
Osimhen 3 bacaklı Osimhen'in şovu. Yunus 3. bacağıyla attığı golünü izliyoruz.
puanını 44 yaptı Galatasaray.
Barış Alper'in şovunu izliyoruz. Genel olarak performanslarına baktığımız zaman yine takdire şayan bir oyundur.
Grup Çiftçi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını 8'e çıkarttı.
Ben takdir ediyorum Galatasaray'ı. Gerçekten helal olsun. Gerçekten helal olsun. Antrenmanları bitti. Gözümüz aydın. 15 gün şu ortuşmalarını göremeyeceğimiz için biraz mutluyuz.
Maçın son pozisyonunu hatırlayalım.
Allah'a şükürler olsun.
Değerli futbol severler.
Allah'a şükürler olsun. Puan farkı 8 oldu, geçirdiler bize.
Onun şutu.
Tamam, elimize bir güzel verdiler.
Fernando Muslera vardı. Ailton Bornauw'de.
Artık itiraz edersiniz. Başka ne arayacaksanız ben çok merak ediyorum.
Abdülkerim vücudunu siper etti. Topun önüne ayrıldı.
Sizleri seviyorum.
Ailton Bornauw'e gol fırsatı vermedi.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selametle kalın.
Galatasaray.